Bunlar da Hasan'la Hüseyin.
Görsem çıkaramazdım. Buraya alışacak mısın?
Evin, avlunun oradan ayrıcalığı mı var?
Lan anan olacak sana bakmamış mı? Şu kolların sap gibi kalmış, yemiyor mu yoksa?
Doktora bir göstermeli ya.
Çocuk bu! Ha deyince doktora mı gidilirmiş?
Senin anlayacağın kadarını söyleyeyim. Çocuğun kalbinde delik var.
Bu kadar borç altındayken sokağa atılır param altı yedi bin lira.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bereketli olsun. Hayırlı olsun. Pazar olsun.
Bir dokuz on bin lira daha gerekecek.
Beş kiloluk zeytinyağı, üç kilo pirinç, üç kangal sucuk.
Dükkan sıtması tutmuş hepinizi. Osman'ım elden gidecek.
Bakiyesini iki haftaya kadar... Kurban bayramının birinci günü isterim.
Şu önlüğümü getir.
Aa, gitti! Gitti! Değil mi? Gitti!
Gelin bugün on birde T V dörtte.